Psikolojide, işte veya günlük hayatımızda karşılaşabileceğimiz farklı insan türlerini açıklayan birçok teori vardır. İki farklı insanın alışkanlıklarını ve yaşam tarzlarını karşılaştırdığımızda, dünyadan zevk almanın yolları kadar günlük zorluklarla yüzleşmenin de birçok farklı yolu olduğunu fark etmemiz şaşırtıcı değil. Bazıları beyaz çikolatayı tercih ederken, diğerleri bitter çikolatayı tercih ediyor. Aynısı çoraplı parmak arası terlik giymek için de geçerlidir. Bazıları için bu olmazsa, diğerleri için normaldir. Bazılarının umursamadığı halde, geç kalmayı kaldıramayan insanlar olduğundan bahsetmiyorum bile. Ve bu iki tür insanı anlamak için Bana Anlat kanalı, büyük fark yaratan küçük alışkanlıkları gösterdiğini düşündüğümüz birkaç derleme hazırladı. Bir göz atın ve ne tür bir insan olduğunuzu kendiniz görün, yoksa sen de mi çoraplarınla uyuyorsun? Tek yastıkla uyuyanlara karşı tüm yastıklarıyla kale inşa edenler. Çoraplı parmak arası terlik giyenlerle çorapsız giyen kişiler. Ertelemeyi sevenlere karşı işini hiç ertelemeyenler var bir de. Uykusu sırasında çok hareket edenlere karşı hiç hareket etmeyenler var, top atsan duymaz misali, biri de iğne atsan yere hemen uyanır. Hazırlanması 1 saat sürenlere karşı 5 dakikada hazırlanabilenler var, işte hepimizin aradığı özellik. Pizza veya pide çeşitlerinde kenarı yemeye dayanamayanlara karşı bu yiyeceklerin tamamını yiyenler var, ne versen yer cinsinden bunlar. Telefonunu sürekli şarj edenlere karşı %10 pilin tüm gün için yeterli olduğunu düşünenler var. Telefonu her zaman hemen her fırsatta eline alanlar ile bu telefonu hiç açmayanlar var. Bitter çikolata yiyenlere karşı beyaz çikolata bayılanlar var. Yalnız kalmayı sevenlere karşı sosyalleşmeyi seven insanlar var. Kitap okumayı sevenlere karşı e-kitap okumayı sevenler var. Erkenci kuşlar ile gececi kuşlar var, bazıları eve gelir işini bitirir bitirmez yastığa başını koyar, bazıları da gecenin ilerleyen saatlerine kadar YouTube'da veya televizyon karşısında pinekler durur ya da Instagram'dan bir türlü çıkamazlar. Bazılarının ayakları hiç ısınmaz veya öyle düşünüp çorapla uyur, bazıları ise normal çıplak ayakla uyur. Peki ya sen nasıl uyuyorsun?
Patates kızartmasını sevenlerden bazıları ketçap veya mayonezi her tarafa döker, bütün patatesler ketçap veya mayonez olur. Belki de siz böyle olmasını sevmiyorsunuz ama bazıları var ki onlar küçük bir kaba ketçap veya mayonez gibi soslarını döküp patatesini ona bandırıp yer. Pizzasını kibarlıktan kırılıp çatal bıçakla yiyenlere karşı normal bir şekilde elleriyle doya doya yiyenler var. Sen pizzayı nasıl yiyorsun? Kitabı okumayı tercih edenlere karşı filmi izlemeyi tercih edenler var. Sevgiline kitap mı okursun yoksa onunla film mi izlersin? Sence hangisi daha romantik? Burgerini peynirli sevenlere karşı peynir sevmeyen arkadaşlarımız vardır illaki etrafımızda. Bakın işte yılların geyiği geldi, çay mı yoksa kahve mi, hep sorulur, çay sevenlere karşı kahveci insanlarımız var. Akşam yemeğini yayılıp televizyon veya bilgisayar karşısında yiyenler ile yemeğini mutfakta veya oturma odasında sofrada yiyenlerimiz var. Ben kış insanıyım diyenler ile hayır ben yaz insanıyım muhabbeti her yerde döner durur. Soğuğu sevenlere karşı sıcağı sevenlerimiz vardır illaki etrafımızda. Bu tür insanlardan herhangi biriyle özdeşleşebiliyor musunuz? Tam zıttı olan birini tanıyor musun? Bunları yorum bölümünde belirtebilirsin. Bana Anlat kanalına abone olabilirsin, videoyu beğenebilirsin.